Merhaba arkadaşlar. Son dönemde sürekli karşımıza yorumlarda çıkan uluslararası örgüt bulduk kısmında bir video çekmiş olalım. Ama daha öncesinde yine yorumlarda karşımıza çıkan başka bir noktaya dikkat çekelim. Özellikle bazı arkadaşlar işte daha az izleniyor. Neden bu kadar az? Neden bu kadar abone sayısı az gibi şeyler söylemeye başladı. Ki biz bunlara aslında alışkınız. Daha az ya da daha çok izlenmesi bizim için çok bir kriter değil ama bu merakı gidermek adına arkadaşlar açıklıyorum. Tamamen bir kişi üzerinde yoğunlaşmayalım ama bir örnek sadece bu. Evet, hemen delillerle konuşalım. Hazır uluslararası örgütleri işliyoruz. Şerif Selim arkadaşımız bu konuyu özetlemiş. Bu arkadaş gibi düşünen, tabii affına sığınarak söylüyoruz. Bu kanalı sınava kadar kimse önermesin. 5 soru avantajımız olsun, sonra kudursunlar diye söyleyin, ben öyle yapacağım. Şimdi bu tür düşünen arkadaşların sayısı giderek artıyor. Yorumların sayısı giderek artıyor. Tabii daha sonradan gönül almak için Hüseyin King diye yazmış. O da başka bir nokta. Şimdi bu kısımda arkadaşlar tabii ki daha fazla paylaşmanız benim adıma daha iyi oluyor çünkü daha fazla kişiye ulaşıyorum. Ama diğer taraftan bu şekilde düşünen arkadaşların sayısının da fazla olması tabii ki başka bir kriter, başka bir seri diyelim. Biliyorsunuz bizim serilerimiz meşhur. Başka bir seri oluyor. Hemen geçelim. Evet, Birleşmiş Milletler Örgütü'ne üye ülkelerden 5 tanesi alınan kararlarda veto hakkına sahiptir. Bu 5 ülkeden birinin veto ettiği karar yürürlüğe girememektedir. Bu nedenle bu örgütün demokratik bir yapıda olmadığı söylenebilir. Aşağıdaki ülkelerden hangisi bu 5 ülkeden biri değildir? Ki bu 5 ülkeden biri olmayan Almanya olarak karşımıza çıkıyor ki Amerika Birleşik Devletleri o 5 üyeden biri, diğer 4 şıkta verilen ülkeler yanında. Almanya'nın veto hakkının bulunmadığını söyleyebiliriz. Doğru cevabımız A şıkkı oldu. Evet, sıradaki sorumuzda Türkiye Birleşmiş Milletler'e 1945 yılında üye olmuş ve üye olduktan sonra bazı ülkelere asker göndermiştir. Bu ülkeler arasında hangileri gösterilir? Bu ülkeler arasında arkadaşlar hangileri gösterilir dediğimizde Somali ve Bosna Hersek gösterilir ama Bolivya gösterilmez. O yüzden doğru cevabımızın 1 ve 3 D şıkkı olduğunu söylemek mümkündür. Sıradaki sorumuzda ise 1949 yılında Sovyetler Birliği'ne karşı Avrupa'nın güvenliğini sağlamak için ABD öncülüğünde 12 devletin katılımıyla kurulan askeri bir örgüttür. Bu askeri örgütün hangisi olduğunu bize sormuş. Tabi NATO olarak karşımıza çıkan bir örgüt olduğunu söylemek mümkündür arkadaşlar. IMF parayla ilgiliydi biliyorsunuz. OECD ekonomik anlamda Bir işbirliğini ifade ediyordu. Birleşmiş Milletler vardı. NAFTA yine Kuzey Amerika'da karşımıza çıkan bir örgüttü. Özellikle NATO Sovyetler Birliği'ne karşı kurulmuş Soğuk Savaş dönemlerinde de biliyorsunuz oldukça önemliydi. B şıkkını doğru cevap olarak aldık. Sıradaki sorumuzda aşağıda OPEC ile ilgili olarak ki petrol ihraç eden ülkeler anlamında kullanılıyor. Hangisi yanlıştır? Petrol ihraç eden ülkeler tarafından kurulmuştur. Nijerya ve Cezayir birliğe sonradan katılmıştır. Ekonomi alanında kurulmuş bir örgüttür. Örgüt üye ülkeler üzerinde yaptırım gücüne sahip değildir arkadaşlar. Uluslararası alanda petrol fiyatları konusunda işbirliğini amaçlar. Şimdi bununla ilgili tabii paylaşımlar yaptık örgütlerle alakalı. Bunun yanında burada Katar'ın işte bundan ayrıldığı konusunda tabii 2018'de ayrılacağını duyurmuştu ama biz kaynakları MEB'in kitaplarına göre lise müfredatında, orta öğretimde okutulan kitaplara göre yaptığımız için onları paylaşıyoruz. Ama güncel bilgiler tabii ki buna dahil oluyor. O kitaplarda bunlar güncellenebiliyor. Tabii ki bu kısımda güncel veriyi istediğinde onu da kullanmak mümkün. 2018'de ayrılacağını duyurmuştu. Ama sonuç olarak MEB kitaplarında böyle bir bilgiye yer verilmemiş. Evet, D şıkkı doğru cevabımız oldu. Evet, diğer sorumuza geçtik arkadaşlar. Dünya üzerinde siyasi, askeri ve ekonomik sorunların önlenmesi ve tekrar yaşanmaması için küresel ve bölgesel örgütler kurulmuştur. Bu örgütlerden hangileri bölgesel faaliyet göstermektedir? Birleşmiş Milletler küresel, Karadeniz Ekonomik İşbirliği Karadeniz'e kıyısı olan ülkeleri ve birkaç ülkeyi kapsadığı için bölgesel. Bunun yanında Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütümüz yine küresel ölçektedir. Ki küresel olanları bu şekilde göstermiş olduk. Hangisi bölgesel faaliyet dediği için 2 numara, yani Karadeniz Ekonomik İşbirliği olarak doğru cevabı B şıkkı olarak değerlendirebiliriz. Diğer sorumuzda ise 1. ve 2. Dünya Savaşları sonucunda birçok ülke ekonomik krizler yaşamış. Bu dönemde ABD ekonomik anlamda diğer ülkelere göre daha güçlü bir konumda. ABD bu dönemde kriz yaşayan ülkelere ekonomik yardımlarda bulunmuş ve bu amaçla bir kuruluşun kurulmasını gündeme getirmiştir. Ekonomik anlamda ki kredi veren, ülkeleri ekonomik anlamda destekleyen IMF dediğimiz örgütümüz var arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söylemek mümkündür. Evet arkadaşlar, sıradaki sorumuza geldik. Avrupa kıtasının kalkınmasını sağlamak amacıyla kurulmuştur. Asıl amacı Avrupa Kalkınma Planı, Marshall Planı uygulamaktır. Günümüzde 30 üyesi bulunan örgüte Türkiye'de dahildir. Ki yukarıda verilen örgütümüz OECD dediğimiz ekonomik işbirliği anlamında karşımıza çıkan bir örgüt. Yani B şıkkı burada doğru cevabımız olmakta.
Sıradaki sorumuzda 1951 yılında Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu ismiyle kurulmuştur. Kuruluşunda ekonomik bir örgüt iken daha sonradan siyasi bütünleşmeyi de içeren bir örgüt haline gelmiştir. Temel amacı üye ülkeler arasında gümrük birliği ve bu ülkelerin ekonomik politikalarında birlik oluşturmaktadır. Örgüt olarak arkadaşlar yukarıda bahsedilen Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu olarak kurulmuş, daha sonra Avrupa Birliği'ne dönüşmüş olan kısaca AB dediğimiz örgütümüz doğru cevap olmakta. C şıkkını dikkate aldık. Diğer sorumuzda ise gelişen 8 ülke D8, üye ülkeler arasındaki ekonomik ve ticari işbirliğini ön plana tutarak gelişmekte olan ülkelerin dünya ekonomisindeki konumunu iyileştirmeyi amaçlayan bir kuruluştur. D8 üyesi ülkelerin aynı zamanda İslam İşbirliği Teşkilatı'na da üyeliği bulunmaktadır. Üye ülkeler Türkiye, İran, Pakistan, Bangladeş, Malezya, Endonezya, Mısır ve Nijerya'dır. Bu kuruluşla ilgili olarak hangileri doğrudur? Üye ülkelerin ekonomisini güçlendirmeyi hedefler, amaçlar. Asya ve Afrika kıtalarında üyeler ki Türkiye'yi bulunduğu kısımda düşünürsek bunun yanında bakıldığında Nijerya gibi, Mısır gibi Afrika kıtasında da bulunan ülkeler var. Üye ülkelerin tamamı İslam ülkeleri ki bakıldığında hepsi İslamiyetle karşımıza çıkan ülkeleri oluşturmakta. O yüzden doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Sıradaki sorumuzda uluslararası alanda kurulmuş olan örgütleri küresel ve bölgesel olarak sınıflandırmak mümkündür. Bu şekilde yapılacak bir sınıflandırmada verilenlerden hangisi diğerlerinden farklı bir grupta yer almaktadır? Buna göre bakıldığında Avrupa Birliği daha çok bölgesel özellik taşıyor. Birleşmiş Milletler küresel, OECD küresel, Karadeniz Ekonomik İşbirliği bölgesel, IMF küresel. Buna göre 1 ve 4 numara yani B şıkkı burada doğru cevabımız olmakta. Sıradaki sorumuzda ise İslam ülkelerinde işbirliğinin sağlanması, üye devletler arasında dayanışmayı güçlendirmek, İslam dünyasının hak ve çıkarlarını korumak. Yukarıda verilen hangi örgütün amaçları arasında yer almaktadır? Ki burada İslam İşbirliği Teşkilatı olarak karşımıza çıkan örgütümüz söz konusu. Ki burada bakıldığında arkadaşlar tabi diğerlerini daha önce söylemiştik. Karadeniz Ekonomik İşbirliği, yine Kuzey Amerika'yı kapsayan NAFTA ki Meksika, Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri'ni kapsıyor. OECD ve Birleşmiş Milletleri de dikkate almak mümkün kısaltmaları açıkladığımızda. A şıkkını doğru cevap olarak aldık. Evet arkadaşlar, bir soru çözümünün daha sonuna geldik. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.